Sakın benim yaptığımı yapmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün Rampage'in bana gönderdiği e-sporcu klavyesini göstereceğim size. Klavyede böyle ekstra hiçbir şey yok. Hiçbir şeyden çok fazla da yok. Sadece oyun oynamak için, e-sporculara özel, turnuvalara gidenler için yapılmış bir klavye. Kutusundan ne çıkıyor? Kutusundan klavye dışında hiçbir şey çıkmıyor. Ben klavyeyi 2 gündür kullandığım için kutusunda şu an klavye de yok. Gördüğünüz gibi siz oradan hiçbir şey göremiyorsunuz şu anda. Böyle simsiyah, karanlık bir klavye. Bunu ışıklı bir hale getirmek istersem klavyemiz bu şekilde arkadaşlar. Numpad kısmı yok. Yani buradaki numaralar yok. Geri kalanın normal klavye boyutunda. Yani V, A, S, D, F tuşları tam. Şurasında bir ses kontrol butonu var. Bununla bilgisayarınızdaki sesi kontrol edebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle 3 kere yaptığınızda sesi tamamen kapatabiliyorsunuz. Geri kalanı ikişer ikişer artıyor. Bakın böyle hisli bir şekilde ikişer ikişer arttırabiliyorsunuz. Ama diyelim bir anda hızlı bir hareket yapmak istiyorsunuz. Mesela şunu yaptınız. Buradan direkt bir sürü atlayabiliyorsunuz. Ve artıyor. Bu hareketleri hızlı yaptığınızda da ivmeli bir şekilde değişebiliyor. Klavyenin bir sürü ışıklı modu var. Ben kullanmıyorum açıkçası pek ışıklarını. Şu anda kameradan dolayı yanıp sönüyor gibi görünüyor da tabii burada öyle değil. Böyle farklı farklı modları var arkadaşlar. Ama ben genelde hepsinin kapalı olduğu modu kullanıyorum. Böyle bastığınızda dalgalanan şekilde. Oyun oynuyorken de çok hoş görünüyor. Şimdi ben burada normalde Razer Chroma Black Widow V2'yi kullanıyordum. Black Widow Chroma V2. Numpad'ler olmadığı için bir de benim mousepad'im de küçük burada. Bu da sektör. Dolayısıyla burada bu klavyeyi kullanıyorum artık. Bu şekilde duruyor. E-sporcu klavyeleri <laughs> böyle durur. Şurada 3 tane de ses kontrol butonu var. İleri geri sar, durdur başlat diye. YouTube'da durdur başlat yapabiliyorsunuz. Burada bir piyano black parça var. Ama en eğlenceli tuş tabii ki bu klavyede. Onun dışında ben yaklaşık bir haftadır kullanıyorum şu anda. Normalde ışıkları için almazsınız bu klavyeyi yani. Işıkları için güzel görünsün diye böyle küçük klavye almanıza gerek yok. Ama gördüğünüz gibi efektleri de çok tatmin edici. Kendi üzerinden her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle şuradan modu değişiyor. Geldik şu an hiçbir şey olma moduna. Burada da bir yılan dönüyor mesela. Bu pembeyi de değiştirebiliyorsunuz ayrıca. Bakın buradan full farklı renkte oldu. FN page up yapıyorum. Şekli değişti. Yani mavi olsun. Modu değiştirelim. Ha dur, yanlış yaptım.
Şuradan da arkadaşlar özel gaming tuş dizilimleri. Mesela buna bastım. Bunu ben ayarlamıştım denemek için. 4 tane ayrı mod var bunda. Ben bunları kendim kurcalarken böyle saçma sapan şeyler yaptım da siz tabii yaparsanız güzel şeyler yaparsınız. Şimdi buradan tekrar modu değiştiriyorum. Geldik hiçbir şey moduna. Bir de bunun tuşlarını göstereyim size, switchlerini. Mavi switchli normal şartlarda. Şimdi switchlerine erişmek için normalde daha kibar şeyler kullanın siz. Sakın benim yaptığımı yapmayın. Ama tuşları gerçekten çekerek gelmiyor yani, göstereyim size. Denedim onu. Normalde klavye videosunda bile çekerek alıyorum hani zararlı olmasına rağmen. Ama çıkmıyor yani. Bu çıkmıyor. O yüzden böyle çıkaracağım sizin için. Bu da sıkıntılı ya. Heh. Şimdi ışıklarını kapatalım biraz. Heh. Switch'i göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi switch. Tam sesi böyle alamazsınız hiçbir zaman. Tuş üstündeyken sesi alabilirsiniz. Tuşun altı da böyledir. Bakın burada da pad var bir tane. Geçiriyorum üstüne. Tabi bu yaptığımı sakın siz yapmayın ama böyle switchlere ulaşmaya çalışmayın. Zarar verirsiniz ki ben verdiğimi düşünüyorum. Klavye bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafında da şunları ben açık kullanıyorum. Ama açmazsanız da klavyemiz zaten yan duruyor. Masanın kenarından bakın. Bakın görüyor musunuz? Eğimli duruyor. Eskiden böyle kullanıyordum. Sonrasında bunu kaldırarak kullanmanın daha rahat olduğuna karar verdim. Açalım. Şurada kaydırmaz pedler var 4 tane. Geldik. Korktum. Oy Allah. Ezan niye ortadan başlıyor ya? Burada da Caps Lock tuşu. Böyle Caps Lock tuşlarını falan aktif ettiğinizde kendisi ayrıca yanıyor. Mesela ışıklı bir mod açayım. Bakın ışıklı modun içerisinde de farklı duruyor. Görüyor musunuz? Bu açık demek yani. Ama kapatalım. Bir de şu an kamerada gördüğünüz parlamalar var ya ışıklarda. Onlar gerçekte yok.